Ay Zülkar, eskiden evde hep kadınlar birbirine girerdi. E şimdi Görkem yüzüne tükürsen ya Rabbi şükür diyor.
Nilay'cığım kurban oldum, ne olsun istiyorsun?
Ya azıcık olay olay değildi.
Allah Allah ya. Daha ne olay olacak? Kocan isyan bayrağını çekti. Babasına savaş ilan etti Nilay.
Ya evet de durum benlik değil ki. Ya Fatih'le atışmak o kadar zevksiz ki. Böyle kuduz gibi köpürüyor, gözlerini belertiyor. Kozmetik dükkanı izdamındaki kadın gibi oluyor vallahi, korkuyorum.
Ya Allah'ını seversen kendini aşağı atan kadından korkmuyorsun da Fatih'ten mi korkuyorsun ya?
Artık ondan bir zarar gelmez. Yani her ne kullanıyorsa.
Hadi hadi.
Ay hadi yiyelim. Sen de ya. Iy bu ne?
Kıl mı o?
Ay evet kusacağım galiba ya. Iy.
Ya ama olmaz ki bu ya. Bu olmaz, vallahi olmaz ya.
Bekle sen. Pardon bakar mısınız?
Buyurun hanımefendi.
Ya tatlımın içinden kıl çıktı.
Efendim çok özür dilerim. Hemen telafi edeceğim.
Ya neyi telafi edeceksiniz? Dünya kadar para alıyorsunuz. Sizi şikayet edeceğim.
Çok haklısınız. Çok özür dilerim. Sizden hesabı almayalım. Bir de kafelerimizde kullanabileceğiniz yemek kartı verelim. Dilediğinizde gelin misafirimiz olun.
Ha böyle bir şikayete bedava yemek mi veriyorsunuz? Bu kıl sizden çıktı demeyecek misiniz bana?
Müşteri her zaman haklıdır.
Ya Nilay daha ne desin? Vallahi helal olsun, bravo.
Ay en misafirperver mekana denk geldik Zülkar, iyi mi ya?
Kavga etmek istiyorsunuz değil mi?
Ay evet vallahi bir iki laf soksam çok içim rahatlar.
Sen bana baksana. Yemeği bedavaya mı getirmeye çalışıyorsun sen? Nereden bileyim okulu senin koymadığını?
Ne koyacağım be? Manyak mıyım ben ya?
Ne oluyor ya?
<laughs> Vallahi çok normale benzemiyorsun.
Asabımı bozma benim.
Bozarsam ne olacak?
Yolarım seni.
Gel yol, gel sıkıyorsa gel. Her yerde kamera var. Mahkemelerde süründürürüm seni.
Tamam o zaman şey... Mahkeme kartı iyiymiş.
Tabii canım. <laughs> Nasıl? Hizmetten memnun kaldınız mı?
Ay vallahi hem de nasıl. Artık her zaman buradayım. İçimin yağları eridi. Çok rahatladım.
Her zaman bekleriz efendim. İyi günler.
İyi günler. Oh be!
Ya hadi sen üşütüksün de. Kızı bir an önce nasıl bağladın kendine ya?
Zülkar'cığım damdan düşenin halini damdan düşen anlarmış. Kıza bolca bahşiş bırakalım Allah sonuna kadar hak etti.
La havle ya. Allah'ım hep delisiniz ha.